Bu dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Ecel büke belimizi, söyletmeye dilimizi, hasta iken halimizi soranlara selam olsun. Tenim ortaya açıla, yakasız gömlek biçile, bizi bir asan ve çile yuyanlara selam olsun. Sela verile kastımıza, gider olduk dostumuza, namaz için üstümüze duranlara selam olsun. Derviş Yunus söyler sözü, yaş dolmuştur iki gözü. Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun.